Programımıza kaldığımız yerden Nevşehir'den devam ediyoruz. Yanımızda İnayet Coşkun Pilates Akademi'nin Pilates eğitmeni olan İnayet Coşkun hocamız bulunuyor. Merhaba İnayet Hanım.
Merhabalar.
Evet İnayet Hocam, önce sizleri tanıyalım. İnayet Hoca kimdir? Ondan sonra da tabii ki Pilates merkezimizin kurulumundan bahseder misiniz sevgili izleyenlerimize?
Tabii ki. Ben Pilates eğitmeniyim. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük Bölümü mezunuyum. Pilates antrenörüyüm. Yaklaşık 3 yıldır bu sektörün içindeyim ve yakın bir zamanda da kendi iş yerimi kurdum. Pilates yaparken insanların belli bir zaman sonra, özellikle 3. seanstan sonra vücutlarında bir incelme olduğunu gözlemliyorlar ve kaslarında bir belirgin olma, çok büyük bir esneklik kazandırıyor bize.
Hı hı.
Danışanlarımız geldiği zaman ilk önce onların bir rahatsızlıklarını ve pilatese başlama amaçlarını öğreniyoruz.
Neden başlamak istiyorsun mesela?
Kesinlikle. Hani bir rahatsızlığı varsa ona göre ders egzersizi planlıyoruz.
Hı hı.
Sıkılaşmak, incelmek istiyorsa ona göre diyet destekli bir program ayarlıyoruz.
Hı.
50 dakika hizmet verdiğimiz süreçte de mutlaka o ders planını uyguluyoruz.